Baba benim keşim kaldı. Baba. Baba benim keşim kaldı.
Azat. Ablan yanına git oğlum, aç. Şu oraya yap, tamam mı aslanım?
Diye kömürlüye.
He yap kömürlü oğlum, bir şey olmaz, hadi aslanım benim.
Bak bomba yap.
Seyfettin abi aleyküm selam. Abi hoş geldin cansın. Şşş, yavaş. Gürbüz baba canına kurban olurum. Hoş geldin. Gel. Bülbül abi aleyküm selam. Belçika'ya selam olsun. Gürbüz abi, Bilal abi canlı yerim. Vallahi ya görmemişimdir. Telefon devamlı çocukların elinde oluyor. Abi numaram var. WhatsApp'tan yazarsan görüşürüz. Ne gerekiyorsa. Erkan abi hoş geldin. Kuşçu Emre hoş geldin. Koçum Emre bu hafta sana koli çıkaracağım aslanım. Umut abim. Umutcan abim eyvallah. Aleykümselam. Beyler bugün akşam efsane bir yayın yapacağız. Yemin ediyorum size bir kuşlar seçtim. Bir hazır kuşlar seçtim. Bir kuşlar getiriyorum dükkana. Çok büyük kuşlar var. Çok büyük kuşlara şimdi abi değeri gelmediği zaman biraz e, beni de ben de üzücü oluyorum. Serkan'ım hoş geldin. Akif'im canına kurban olurum kardeşim. İşini rast gelsin, cansın, baş tacısın. Aleykümselam. Bugün yine güzel akşam, güzel bir yayın yapacağım beyler. Allah hakkı için. Ee, tüm eşin dostun haberi olsun. Hep birinci sınıf hayvan. Kardeşim bak, e, iyi uçan hayvanları alırız buradan. Biz ben ortalığı takip ediyorum. İyi uçup oynayan hayvanlardan giderim. Senin için otururuz bir kapıya. Alırız, benim kuşum kalmıyor ben. Gönderdiğim yerler var. Ama elimden ne geliyorsa senin için yaparım. Gültekin abi canlı yerim, hoş geldin. Abi cansın, baş tacısın. Beyler bizim tarihi eserlerimiz burada. Biz ortadayız. Bizim kimseyle ne bir iddiamız, ne bir inadımız. Biz yavan ekmeğimizin peşindeyiz abi. Kimseyle bizim Kardeşim ne zaman dersen. Bizim kimseyle ne bir iddiamız, ne bir alıp veremiz. Hiçbir şekilde yok. Ben de uçuruyorum arkadaşlar. Güzel bir anaç kuş da ben uçuruyorum şimdi. Ee, şöyle söyleyeyim. Kendim de çok iyi bir anaç hayvan uçuruyorum. Ee, Ali abi gelecek. Alanya'dan. Ali abiye sakladım. Yoksa kuş çoktan satılmıştı. Yine bir tane güzel bir hayvan uçuruyoruz. yirmi yirmi bir taklayla. Haddinden fazla. Çok iyi. Çok başarılı. Kendi yavrularımız tabii. Yavru değil. Eke. Eke diyeyim size. Eyvallah dostum müzik. Teşekkür ederim. Soner abim eyvallah. Canlı yerim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Murat abi cansın. Bizim neyse o arkadaşlar. Bizim uçurduğumuz kuş. Şunu, şu kelimeyi söyleyeyim. Bizim uçurduğumuz kuş. Arkadaşlar yirmi beş metre, otuz metre, bazı fişekler otuz beş metre, on beş metresi de var. Anaç. Şu gökbeneklerden çıkma. Bunların kırıkları. Ee, şöyle söyleyeyim. üç yaşlarının üstünde bir hayvan uçuruyoruz ama. Arkadaşlar on beş tane. Çok gününde olursa yirmi tane. on beş metre ile otuz metre arası beş altı en az döndüğü taklalar. Şimdi kuşu ben de gönlüm de istiyor kupuyu atmaya ama şu kelimeyi söyleyeyim. Atarım. Kuşun başarılı olur mu? Olur. Ama otuz tane kırk tane yazdıran kuşa karşı benim o kuşu kaldırmam. Dayıcım yayındayım, sonra görüşürüz. Tamam mı balım? otuz tane kırk tane kuşa karşı benim o kuşu havaya salmam bir şey ifade etmez. Biz yer, yerimizi biliriz yani, ben onu söyleyeyim. Ama iyi anaç kuşumuz var. Kupa kuşu şöyle kupa kuşlarımız da var ama abi genelde ekseri sesli taban dönen, zaten taban kuşu perişan eden tabandır ama keyif veren iyi hayvanlarım var. Ekseri sesli soluklu gürültülü on beş tane, yirmi tane, on üç tane anaç keyif kuşu ya, keyif yapıyor. Benim hayvanlarım e, şöyle söyleyeyim, imkansız kuşlar çıkıyor içinden. Gerçekten çok imkansız kuşlar çıkıyor benim kuşlarımın içinden. Ha ben kendim için besliyorum, eşim dostum için bekliyorum. Güzel de keyif yapıyorum. Allah kurban olduğum Allah herkese nasip etsin. Ala kuşlarım öyle fısır fısır kuşlar değil. Allah hakkı için ala kuşlarım da büyük kuşlar. Şöyle göstereyim, biraz yanaştırayım. Bizim baktığımız hayvanlar. Biz abi kilos. Murat abi canına kurban olurum. Uğra abi bir ara. Canını yedim. Uğra uğra bir ara. Kapı senin abi. Aa şu zalım var ya, şu zalım ah. Ah kurban olduğumu. Kıyıp uçuramadım. Uçurmadım daha doğrusu. Kıyıp kendimize koyalım diye. Beyler birinci sınıf kuşlarla Allah nasip kısmet ederse bir, bir de beğeniler el atın. Uçum kümeslerimi de göstereyim. Aman dışarıya dışarıya çıkayım değil mi? Şöyle yine eş dost merak eder. Babam hoş geldin lan, ne yapıyorsun?
Anaç kümesimiz bir tane. Yavru alıyoruz burada. Bağımız, bahçemiz. Şöyle uçum kümeslerimiz de bura. Akşam bir kuşlar atacağım. İmkansız kuşlar bırakacağım. Tezgahın üstüne, bilginiz olsun. <coughs> Sekiz buçukta başlayacağız. Sekiz buçukta akşam güzel bir yayın yapacağım. Başlayacağım sekiz buçukta. Beyler çok iyi kuşlar da atacağım. Allah hakkı için. Büyük kuşlar da çıkaracağım. Orta halli kuşlar da çıkaracağım. Orta halli çıkarttığım kuşları da sakın kötü sanmayın. Allah hakkı için kuş atacağım tezgahın üstüne. Ben sürpriz yapmayı severim. Birkaç tane de kendi beslediğimiz, severek beslediğimiz eser alan hayvanlar var tabi. Yemin ediyorum parayla bulunacak kuşlar değil. Onları da birkaç arkadaşıma hediye edeceğim. Güzel bol hediyeyle de bir yayın yapalım diyorum bugün. Allah nasip kısmet ederse. Saat sekiz buçuk dokuz, en geç dokuzda sekiz buçukta buluşuruz Allah'ın izniyle. Şöyle yine geçeyim. Azat. Bir gel la, bir gel la. Bir gel la. Selahattin, nereden yakaladın la bunu? Ne geziyorsun la sen? He? Ne geziyorsun?
Ne diyorum?
Geziyorsun mu?
Hı.
Arabası drift atıyormuş.
Araban drift mi atıyor?
Evet.
Tayet lan döverim seni bak.
Manzara bak.
Ne?
Manzara bana telefon atıyor.
Kumandalı araban atıyor bir de. <laughs> Dur dur. Battın mı? Ayakların mı battı? Islandı mı? Beyler akşam sekiz buçukta inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vallahi anaçlardan da bir şöyle bir sekiz on tane kuş seçeceğim. Güzel yayın var. Bilginize. Görüşmek dileğiyle, bir özel isteği arzusu olan haber etsin. Ona göre hareket edelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz inşallah.